Öğretim görevlisi Kübra Akkalay, fizyoterapinin bölüm başkanı ve koordinatörüyüm. Bölümümüz ön lisans düzeyinde eğitim vermektedir. Bölümümüzdeki temel derslerimiz romatizmal, nörolojik, ortopedik hastalıklar, kinezyoloji, masaj teknikleri ve uygulama, fizyoterapide protez ortez yaklaşımları gibi temel derslerini işlemekteyiz. Uygulamalarımızda da kullandığımız cihazlar ultrason, NIMES, traksiyon, hotpack, cold pack gibi temel cihazların kullanımını öğrencilere öğretmekteyiz. Uygulamadaki gördükleri ve pratik, teorik dersler gördüklerini 4. dönemde sahada uygulamaya çıkarak hastanelere gitmektedirler. Bu bölümü başarılı bir şekilde tamamlayan öğrenciler fizyoterapi teknikeri unvanı almaktalar ve sahada fizyoterapist ve fizik tedavi doktorları ile beraber çalışmaktadırlar.